Merhabalar Zafer öğretmenim.
Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Abone modu almayın, abone modu almayın, almayın ya, almayın. Bu saatte abone moda gerek yok baba. Bu saatte açmamın sebebi zaten sohbet muhabbet takılmak. Alma abone modu, alma. Aleykümselam. Ben şuradan chat'i kapatacağım. Zafer Hoca izler mizler görmesin. Chat'te insanlar küfür müfür ediyor bazen kalitesiz. Abone modu alma baba ha. Hadi iyi seyirler. Ya chat'i kapatayım yeter YouTube'da. <laughs> Hadi hazır mıyız? Başlayayım mı? Yerim seni abi, ısırırım seni. Sağ ol reis, sağ ol reis. Eyvallah reis. İyi seyirler reis. Yalarım seni abi. Şımarma Muzaffer. Abi soyadımla niye dalga geçiyorlar? Bir şey yok soyadında ya, niye dalga geçsinler? Başlıyorum reisler. Hazır mıyız? Tamamdır reis. Eyvallah reis, başlıyorum.
Selam, ben Zafer Akçay. Bolu'daki faciada hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz ve programımıza başlıyoruz.
Amin hocam.
Davut'la sürüyoruz ilk sürüşümüzde. Bakın önde şimdi birazcık karışacak ortalık. Çok geniş bir yol aslında ama bakın orada bir karışıklık var şurada tam ve
Oğlum niye böyle yapmış lan?
Davut, bakın orada bir karışıklık var şurada tam ve Davut'un planları suya düşüyor çünkü diğer araba sürücülerinin de kendine göre planları var. Neler bunlar? Bakalım kurtulabilir miydi? Tabii ki. Bakın şimdi şu öndeki beyaz araba yasak yerden de olsa sola çıkıyor. E siyah araba ne yapacak? Mecburen fren yapacak. Bak yandı fren lambaları. Davut'un burada
Abi Insta story atmamışsın. Bu gizli yayın bu. Kimseye duyurmuyoruz. Saat akşam duyuracağız.
planını değiştirmesi lazım. Ama o değiştirmiyor. Belki de görmüyor. Ondan sonra da ne yazık ki böyle bir son.
Oo, kafası sıkışacakmış ha.
Bakın eller, dizler hemen yere nasıl çarpı veriyor görüyor musunuz? Yavaş süratle bir kaza ama ne oluyor? Hemen eller, dizler. Lütfen giyinin, lütfen eldiven, lütfen motosiklet
Neden böyle yapmış acaba? Dalmış mı ya? Story atan editörler silsin. Ya onlar atsın ya. O önemli değil.
pantolonu, motosiklet botu, işte montu hepsi olmadan lütfen binmeyin. Bir de şunu yapmayın, kaza yerini terk etmeyin. Önce fotoğraflar çekin falan. E, karşı tarafla anlaşın, ondan sonra terk edin. Yoksa şikayet olur, bir şey olur. Ee, siz suçlu olabilirsiniz bu
Evet bu arada bak buna da dikkat etmek lazım ha. Harbiden dikkat etmek lazım Johnny. Çünkü yani adam karşıdaki kişi kötü niyetli biri olabilir, anladın mı? Adam der ki yok kardeşim şöyle oldu böyle oldu, hani kanıtın var mı? Fotoğraf niye çekmedin falan. Olayı şeye yokuşa sürebilir yani.
Harbi sürebilir.
durumda.
Gerçi kamera kaydı var da. Ama benim bildiğim şöyle bir şey varmış. Ee, bu videoyu izleyen birileri olursa YouTube'da yazarlar. Benim bildiğim kendi kaydettiğiniz videolar şey teşkil etmiyormuş. Ee, herhangi bir yasal olarak size bir şey hak vermiyormuş yani. Onu kanıt olarak sunamıyormuşsun. Neden? Valla öyleymiş. Hatta geçen bir yayında da okumuştuk. Ya da başka bir yerde mi okudum ben? Mesela atıyorum sen bu kameradan polise de şikayet etsen o da olmuyormuş. Sadece senin fahri memur mu ne olman gerekiyormuş, öyle kullanabiliyormuşsun. Çok saçma. Bilmiyorum. İşe yaramıyormuş. Ama sadece herhalde bu sigortaların yasal olarak izin verdikleri falan işe yarıyordur da. Türkiye'de de var mı bilmiyorum. Yayında okuduk ya. Evet ben de yanlış hatırlamıyorsam. Ne saçma şey. Vallahi öyle dediler. Harbi öyle dediler.
Devam edelim. Hasan'ın arabasındayız. Önde kamyonet yavaşlıyor. Tümsek var. Yaya geçidi var. Kavşak var. Sağdaki
Bak abi görmen lazım onu ama bak. Burayı görmen lazım. Bu çok büyük dikkatsizlik.
arkadaşa bak. Bak bak Allah aşkına. Bak bak. Hah.
Uuu.
Aferin sana. İki ya da üç hafta önce ders bölümünde bunu işlemiştik.
Çok kötü girdi. Adam ben size bir şey diyeyim mi? Ne kuluncu kaldı. Sırtı var ya katır katır katırdadı, görüyor musun? O kalkış o kalkış. O kalkış harbi o kalkış. Adamın sırtında kulunç mulunç hiçbir şey kalmadı.
Af. Şak var.
Tüm vücutla giriyor zaten bak.
Sağdaki arkadaşa bak. Bak bak Allah aşkına. Bak bak.
Abu kötü çarpmış ha.
Hah. Aferin sana. İki ya da üç hafta önce ders bölümünde bunu işlemiştik.
Bak kalkış o zaten.
Hatırlıyor musunuz? Oraya gidip e, tekrar şunu bir hatırlayalım. Görüşünüz yoksa gitmeyin. Görüşünüz yoksa gitmeyin.
Evet.
Bakın şimdi burada siz bu kamyonun arasına girdiğiniz
Dikkat edeceksin. Abi de motorcuların artık şunu kabul etmesi lazım. Arkadaşlar karşınızdaki kişi hatalı da olsa, siz hatalı olun, o hatalı olsun hiçbir önemi yok. Hayati risk taşıyan kişi sensin motoru sürerek. Ya minik bir yerden bir şey bile girse her şey olabilir ha. Ölebilirsin ya anında. Sakat kalırsın, ne bileyim bir yerine bir şey olur. üç ay geçmez. Hayati riski olan sensin.
zaman görüşünüz işte bu kırmızıyla işaretlediğim yer. O taksiyi görmene imkan yok. Kamyoncu görüyor, taksiye yol veriyor. Taksi de geçiyor haklı olarak. E sen ne zaman görüyorsun? Çok sonraları görüyorsun.
Çok sonra.
Ondan sonra tabii fren miren tutmuyor,
Motor çok kötü düşüyor. Vallahi ben motor falan sürmem abi. Hele Türkiye'de. Sürmem baba. Arabayla bile korkuyorsun lan şurada kaza yapar mıyım yapar mıyım diye. Ya dikkatsiz barzo dolu ya.
gidiyor, patlatıyorsun. Görüş yoksa sürüş yok. Görmediğiniz bir yere motosikletinizi lütfen sürmeyin. Bak şimdi kamyonet yavaşladı, yol da verebilir.
Baba baba baba.
Ne araba motorcuyu görüyor, ne motorcu o gelen arabayı görüyor.
İkisi de birbirini görmüyor.
İkisi de birbirinden habersiz.
Motorcunun görmesi lazım ama.
Ondan sonra gidiyorsun ta diye vuruyorsun.
Bir şey yoktur inşallah ya.
Hiçbir koruma yok. Ya ağrıdı tabii yerleri belli gerilmesinden ama ne yapalım, ne yapalım?
Çok eğlenceli sürmesi.
Mehmet de gazcılardan hının hının ama şimdi şunu çevir
Abi videoda çok daha hızlıydı. Arkadaki kişi mi uçtu lan?
gazcılardan hının hının ama şimdi şunu çevirmeyi biliyorsan eğer şunu kullanmayı daha
Adamı taklaya yatırdı la.
çok bilmelisin Mehmet. Yani gözlem. Ne oluyor ileride? Bak orada bir şeyler oluyor. Araba fren lambası falan. Araba duruyor.
Ha bu arada video hızlandırılmış herhalde. elli ile gidiyor la.
Ya bunu gözlemeden niye gaz açıyorsunuz? Lütfen üç saniye önde olun. Yani ileriyi görmeden gaz falan açmayın, sürat yapmayın. Hayır, hiç yapmayın da böyle yapmayın.
Vallahi taklaya yatırdı adamı la.
Antakya'dan geldi. Samandağ, Arsuz yolu değil mi burası? Evet, yeni yol. Faruk, kamera sahibi Erdem de onun önünde sürüyorlar.
Bariyere doğru gidiyor biri arkadaşlar. Ya şu boşluğa girecek biri.
Depremden bir iki ay önce gitmiştik ziyarete Antakya'ya. Ne güzeldi, yine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Geçmiş olsun.
Bak şimdi burada sağ virajda Erdem bir panik, kamyon zaten
Abi kamyonlar da harbiden yani kamyonla böyle dönmek de çok yanlış değil mi ya? Araba olsa çok feci bir kaza olur.
iletiyoruz. Bak şimdi burada sağ virajda Erdem bir panik, kamyon zaten Erdem'in şeridinde. Kesmiş geliyor. Gördünüz
Kamyon şeritten çıkıyor. Kamyon şeritten çıkıyor ne? Kamyonun şeritten haberi bile yok bence. Şeritten çıkma değil bu oğlum. Adam sanki kendi yoluymuş gibi sürüyor.
mü o detayı? Erdem'in de burada hatası var. Şimdi burada bir fren yapıyor ama yapabilir. Yani viraj e, sert gelmiş olabilir. Kamyonu gördüğünü sanmıyorum. Ama kamyonu kendi şeridinde görünce panikliyor ve fren artıyor. Motorun nasıl dikleştiğini gördünüz mü? Bak burada bile kamyon neredeyse tümüyle karşı şeritte. Kurtulabilir miydi? Tabii ki. O freni bırakıp biraz daha kontra verse kamyonun yanından çok rahat geçebilirdi. yüzde yüz kamyoncuya vermiş trafik zaten. Normaldir.
Abi yüzde yüz suçlu ya. Böyle bir şey yok ya.
Geçmiş olsun. Büşra kırmızı ışıkta bekliyor. Birkaç motor daha var. Arabalar hareket ediyorlar. Yeşil yandı.
Yarışıyorlar gibi aynı anda kalkıyor hepsi.
Yayalar var. Olmaması gereken yerde bu yayalar. Orası yaya geçidi değil, hiçbir şey değil. Ama Büşra da kaçabilirdi ya
Eee niye üzerine sürmüş ya?
da daha ileriden görüp yavaşlayabilirdi. Bir tereddüt yaşadı Büşra orada. Normaldir, acemi sürücü olabilir, şu olabilir. Yayanın orada ne işi var? Ya sen de
Büşra'nın suçu. Büşra'nın suçu falan yok ya. Adam yanlış yerden gidiyor. Hem de ışık yanmış, şey yapmış. Daha burada zaten yaya geçidi yeri var oğlum. Yasal olarak bu adamın zaten şuradan şöyle gidip şuradan geçmesi lazım. Böyle bir yerden gitme şeyi yok ama Büşra acemi bence.
de yayasın. Senin orada ne işin var? Bak, tereddüt de var. Ama Büşra burada böyle gidiyor ya, böyle. O freni sıkarsın, kaçmayı düşünmezsin. Oysa ki belki kısacık bir kıvırmaca ile kaçabilirdi de.
Burak'la beraberiz. Ya bu da ilginç bir kaza hakikaten. Seyrettim de sonra gittim araştırdım, tam yerini falan da buldum, haritadan da göstereceğim. Öndekine bakın şimdi. Karşıdan bir taksici dönecek. Tümsek var. Bak taksici yanlış yerden dönüyor giriyor. Öndeki ona
Oğlum hayır.
kızıyor, söyleniyor. Burak da ona patlatıyor. Ya olan olmuş, taksici önünden geçmiş, yürüsene sen. Sen niye duruyorsun orada arkana
Bu arada taksicilerde de harbiden şu şey davarlığı var yani. Kimse yanlış anlamasın. İzleyen taksiciler olur, bir şey olur ama taksicilerin çoğunluğunda e, sürekli olarak araba sürmekten dolayı bir e, davarcılık var. Bayağı bildiğin davarcılık yani. Büyük bir davarlık var. Ben böyle bir sürüş şekli görmedim. Yani adam şu kafasında. Yani kafa yapısı şöyle. Abi ben sürekli araba sürüyorum. Ben artık bu trafiğin kurduyum. Ben istediğim yerden istediğimi yaparım. Ben şunu yaparım, ben bunu yaparım. Ekmek parası diye. Bu adamların hepsinde böyle bir davarlık var sürüş stilinde. Hani hepsi demeyelim de yüzde yetmişinde sekseninde bu var. Harbiden hiç böyle şey görmedim yani. Çok mantıklı davranan çok nadir görürüm.
bakıp söyleniyorsun? Bu
Nerede bir atıyorum mesela trafik var, tamam mı? Lan nereden sağdan o trafiğin ön kısmına tam böyle çatal yollar olur ya. Tam o ayrılacak yolda köşeden her zaman bir taksicinin girdiğini hep görürüm yani hep. Ya servisçi ya taksici ya dolmuşçu.
atarlanmaktan bir hoşlanıyoruz ki. Bak şimdi. Taksi geçti bak geçti. Yürü. Yok. Taksinin geldiği yer burası. Tümüyle yasak bir yerden dönüyor. Taksici yüzde yüz suçlu. Bakın buradan karşıya geçmeye çabalıyor taksi. Kestirme yapıyor. Arkadaşlar da karşıdan geliyor. Ama ya bu kaza olmayabilirdi. Niye duruyorsun? Ya da Burak o duracak, sen niye ona durmayacakmış gibi gidiyorsun?
Evet.
Ah buyur işte.
Dolmuşçular da öyle, dolmuşçular da.
Taksici bastı gitti bu arada. Derdinize yanın siz.
Taksici harbi uzadı gitti.
Utku, ah Utku elektrikli bisikletiyle çocukların arasında teker yapıyor.
<laughs>
Ondan sonra
Ulan artistik yapacağım diye küçücük bebelere.
Utku, ah Utku elektrikli bisikletiyle çocukların arasında teker yapıyor. Ondan sonra yaptığına bak.
Abo çocuğa girmiş la.
Bir de gidip çocuğa çarpıyor. Yani bir de ne yapıyorsun diyor.
Ne yapıyorsun ne? Sen ne yapıyorsun?
Bir daha seyret. Bak burada çocukları görünce teker yapıyor.
Ulan bebe zaten senin gazına gelir. Bebe dokuz yaşında on yaşında bebe.
Ne yapıyorsun evladım?
Çocuk görüyor ben de yaparım diyor yani, anladın mı? Sen çocuğun üstüne sürüyorsun.
Çarpıyorsun. Abim ne yapıyorsun diyorsun. O zavallım da özür dilerim diyor. Ne özür diliyorsun? Olay bunda. Geldi senin üstüne çıktı. Ya ne yapıyorsunuz ya? Çocuk var orada.
Değişik la.
Evet, devam edelim bakalım. Şimdi al. Dı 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 dı. Ya en sinir olduğum şey. Yol onun hakkı. Dı dı dı. Herkes bir çekilsin. Roadrunner gibi motor sürüyoruz. Bak gelene bak.
<laughs>
Oh.
Buna gülünür abi, bu ne?
Onun hakkı. Dı dı dı.
Ne yapıyorsunuz ya?
Herkes bir çekilsin. Roadrunner gibi motor sürüyoruz. Bak gelene bak. Oh. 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 Motor kafasına geçti denir ya. Öyle bir şey işte. Motor hakikaten kafalarına geçti.
Oğlum on saniye bile kurtarmıyor ha. on saniye. Tek yapacağı azıcık yavaşlayacak. Bu motor geçecek, o geçecek. Bak on saniye. Ulan ne hayatlarmış ya.
Ama şuna bak.
Ne bu? Neye yetişiyorsunuz ya? Tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun harbi?
Dıdıt, dıdıt. Ne oluyor ya? Mahallenin ortasında arkadan gelen tabii ki işte o araları hesaplayamıyor, giremiyor. Oh, kask falan da yok. Kapşonu var ama. Kapşonlu yani.
Bu arada Allah korumuş, kaskı yok ha. Motorcu laps diye kafasına vursa.
Kapşon koruyucu tabii. Güzel bir şey. Geçmiş olsun.
Şu komik tabii ya.
Çağdaş'la sürelim. Ama öndeki arkadaşa bakalım. Kask falan takmamış. İhtiyacı yok. Niye? Şimdi mi kaza yapacak? Burada mı kaza yapacak? Yok artık. Derken yerde. Böyle olmuyor işte sevgili dostlarım. Şimdi mi kaza yapacağım? Bana bir şey olmaz. Ya şuradan şuraya gidiyorum dediğin an kaza geliyorum der.
Değişik ya.
Hem daha yolu okumayı bilmiyorsun. Yani senin kasksız dolaşmak ne haddine. Ve arkadaşım bak orada o iz ne kadar belli.
Bayağı bildiğin hani ben kayacağım diyor ya, değil mi?
Sen nereye gidiyorsun onun üstüne? Gidilir mi hiç oraya ya?
Ben kayacağım diyor.
Hadi bakalım, İzmir'deyiz. Alsancak'ta değil mi yanlış bilmiyorsam? Trafik polisi de var.
Alsancak'ın ora.
Işıklar da var. Ama karışık tabii ki akşam üzeri büyük ihtimal akşam saati. Trafikçi geç diyor ama buraya yeşil yanınca trafikçi orayı durduruyor. Bunlara geç diyor. Gelene bak. Motora çarpıyor, gidiyor arabaya çarpıyor.
Ne yaptı la?
Şimdi ne yapıyor? Ne yapıyor?
Ne yapıyor? Bence o yola çıktı diye. Yola çıktı diye artık diyor ki ha, geçmem lazım, ortada kalacağım mı diyor.
Şimdi ışık ve trafik polisi varsa öncelik trafik polisini biliyorsunuz. Değil mi? Yani sıralama öyle.
Evet.
Trafik polisi, ışık, tabela. Şimdi trafik polisi orayı durdurdu. Bunlara geç dedi. Zaten yeşil yandı. Geçiyorlar. Gelene bak. Artık şöyle mi acaba
Bu adam da geriye doğru bırakıyor arabayı. O da
arkadaş? Bu sırada kullanırken.
Alkışlanacak çok fazla şey bulamıyoruz ama bak Göktuğ yerdeki bu kaplama
Abi şuna bak ya. Oğlum bak harbiden hayat ipi, ipin ucunda ha bak. Bu araba da çarpsa buna, motor da çarpsa bu ne oğlum? Ya şunu düşüren adam hiç fark etmiyor mu ya? Ya bu arabayla da çarpsan, motorla da çarpsan işin sonu ölüme kadar gider ya. Bu motorla hele var ya. Motorcu buna vursa P U B G'deki gibi amına uçar gider la.
lastiği görüyor. Onun büyük bir tehlike yaratacağını düşünüyor. Burada hiç tasvip etmediğim bir şekilde oradan geri dönüyor. Yani motorunu bırakıp gitseydi yürüyerek çok daha
Mesela bu da tehlikeli abi. Oradan hızlı gelen bir araba bunu görmese etmese o motor geri gelirken çarpar ya.
iyiydi yani. Bacakları da açılmış olurdu. Ama çok iyi bir iş yapıyor. Kaldırıyor, bak dışarı koyuyor. Yerdeki küçük parçaları da topluyor.
Helal olsun.
Çünkü o parçalar bir motosikletli için çok büyük sonuçlar doğurabilir parçalar.
Çok tehlikeli. Sarar bile ya tekere.
Göktuğ, vallahi tebrik ediyoruz. Çakarlarını da sevmedim. Bir de ters gelişini sevmedim.
Çakarı var la.
Biz dikkatli olalım. Emre ile başlayalım. Emre de azgın ha. Babam, babam, babam giden bir sürücümüz. Bak şimdi. Ha, kavşak orası, kavşak. Bir yavaşla ya. Adam sağ sinyal verip sola gelir çünkü.
Adam sağa sinyal verdi, sola döndü lan harbi.
Gitti. Ayakta çatlak var Emre'de. Geçmiş olsun Emre'cim ama yani kavşak be birader.
Abo.
Girmeyin şu arabaların yanına kavşaklarda. Esat Efe önde bir motorlu gidiyor. Onu geçiyor. İleride bir ne o? Kamyonet mi? Herhalde kamyonet gibi bir şey var. Onun sağına giriyor. Kamyon mu? Oh! E sağda çıkış var Emre. E, Esat.
Abo.
Sağda çıkış var abicim. Can Okan. Önde bak bir yavaşlayıp bir hızlanan bir araba var. Şu beyaz araba.
O muhtemelen arkadaşını falan alacak buradan, onu bekliyor değil mi?
Yavaşlıyor, bir hızlanıyor. Bu tip arabalar bir yer arar arkadaşlar.
Ha ya da park yeri arıyor.
Bak fren yaptı. Bir yer arıyor, bulunca girecek. Ve orada bak sağda bir sürü şey er var. Bir de yayalar var.
Giriş yeri de var.
Can Okan, oraya girilir mi abicim ya?
Hatalı.
Ayna mayna gitti bak. Girilir mi oraya ama ya?
Harbi girilmez bu arada oraya ya.
El insaf. Bakalım etrafa biraz dikkatli bakalım.
Amerika motor kazalarını izleyelim mi? İzleriz. Atın link. Gönder baba ByNoGame'den.
Aygun'la sürelim. Önde bir araba, arkasından Aygun bir girdiler, çıkışa girdiler. Bakalım ne olacak? Arabanın fren lambaları yandı. Daha sert yandı. Aygun kornaya ve frene bastıktan sonra yönlendirme yapıyor. Tavsiyem önce yönlendirmeni yap, sonra frene, e, kornaya basarsın Aygun.
Sonra kornaya bas.
Allah aşkına ya.
Ne oluyor la? Trafik var diye kaçıyorlar la.
Önce yönlendirme, sonra korna, sonra fren.
Millet deli la.
Bana komik gelen videoları paylaştım. Ya bu çok sevimli, komik değil de sevimli. Tehlikenin büyüklüğüne bak. Tehlikenin büyüklüğüne bak. Azgın bir köpek. Ama bunların yeri burada olmamalı. Göremeyebilir de Ege. Bak kamyonu da durdurdu. O da
Yazık la, küçük götlü.
göremeyebilir. Ya bu, bu köpeciklerin yeri burası değil.
<laughs>
<laughs> Öndekine
Na Nasrettin Hoca.
bakın Allah aşkına. Bavulu da almış, top case'in üstüne koyup ters oturmuş.
<laughs>
Bir de sigara yakmış.
Kamera çekiyor.
Kamera çekiyor deyince el sallıyor.
El sallıyor bir diyor.
Ama bavulu tutmanın güzel bir yöntemi bu. Kask olsaydı kafasında hiçbir şey demeyecektim ama birader kask ya.
YouTube'da izlersin.
Kask. Hangi kanal diyor? Demek ki onay veriyor. O yüzden ben yüzünü blurlamadım sevgili arkadaşımın.
<laughs>
Onay vermiş çünkü. YouTube'da herkesin gözü önünde onay vermiş seyredelim diye. Vallahi gülümsetti bizi ya.
Bir de sigara yakmış ya.
Hadi bakalım.
Evet, kayıt yapıyor hala.
Necmi ışıkta duruyor. Yanımızda bir şeyler yiyen bir abi geliyor. Bak arkaya gidiyor. Lokma mı?
<laughs> İkram ediyor ya.
Lokma ya. Lokma ikram ediyor Necmi. Elleriyle. <laughs> Bari şeyle uzat, alır mısın de. Elinle. Olur mu öyle şey ya? Yemeyeceğini biliyordum zaten diyor. Kim yer canım senin ellediğin şeyi Allah aşkına ya.
<laughs>
Ama canımız istemedi değil. Şöyle ağzımızın kenarlarını silelim. Reha. Şeritler şeritler. Öndeki
Öndekinde ne var lan öyle?
motora bakın. Eşek taşıyor adam. Bak.
Ana! Eşek taşıyor lan harbi.
Eşek nakliyecilikte son durum.
<laughs>
Eşek taşıyan motor.
Oğlum adam eşek taşıyor lan. <laughs> Yok artık.
Öndeki motora bakın.
Aa.
Eşek taşıyor adam. Bak.
<laughs>
Eşek nakliyecilikte son durum.
Oğlum bu ne?
Eşek taşıyan motor.
Eşek taşıyor la. Allah Allah. Millet kafayı sıyırmış ya.
Artık ders başladı. Ciddiyete davet ediyorum hepinizi. Güldük, eğlendik. Tamam, bitti. Şimdi sorumuz geliyor. Dörtlü dörtçüler hadi bakalım. Durdurdum. Ve ne beklenir diye sordum.
Hocam ben şu sağ taraftan birini bekliyorum.
Arda burada ne beklesin? Hmm.
Ya sağ taraftan birini bekliyorum hocam ya da bu servisçinin dönüşü sol tarafı umursamadan dar almasını bekliyorum.
Çift şerit yön gidiyor. Orada bir motor var, arabalar. E tabi gelir gelir sola dönüş ya. Bizim milletimiz bilmez şeridinden gitmeyi.
Daraldı abi, daraldı.
Bak düşürdü çocuğu bir de ya. Ha bir de düşürdü ya.
Birde bir.
Şeridinden gitme birader ya. Dede Korkut. Durduruyoruz. Şimdi sağda park etmiş arabalar, solda durmuş sıra bekleyen araçlar.
Hocam ben burada trafik olduğundan dolayı bu araba gitti ya. Motoru da görmedi. Motorun arkasında da araba yok ya. İki tane seçeneğim var. Ya buradan bir araba trafikten kurtulmak için motor da olabilir. Bir taşıt buradan buraya çıkacak. Ya da aradan koşan bir yaya.
Dede Korkut'un önü boş. Arkayı çok göremiyoruz. Oradan araba çıkar mı? Çıkar dediğinizi duyar gibi tabii ki. Emir, durduralım bakalım burada. Ne beklesin Emir?
Ya burada birisi iner buraya koşar. Hem de çok hızlı inecek. Siyah mont, kot pantolon, siyah bot.
Önde durmuş arabalar, solda bir hastane gibi bir yer, bilemedim. Arkada görünmüyor. Kapı
Ah, tutturamadım ya. Kıyafeti tutturamadım.
açılır. Çocuk kapıyı açar. Açmaz mı?
Çocukla, çocukla.
Açar. Yani ders konusunda da bunu işleyeceğim, merak etmeyin. Göktuğ. O otoban gibi bir yer. Üç şerit yol, bir de emniyet şeridi, dört şerit. Ne beklenir ki burada?
Vallahi çok süratli bir araba. Wow diye geçecek bence.
Böyle
Ters şeritten gelmez biri de. Lastik fırlayacak. Yok la.
yani e, kasklar falan açık gidiyorsunuz ya.
Ağzına şey mi girecek? Böcek mi girecek?
Bak yavaş çekim aldım. Kuş gelip aynaya çarpıyor ve aynanın haline bak. Bak. O kuş kask açık giderken senin yüzüne gelse
Felç eder lan adamı. O bu harbi felç eder.
ne olur? Kaskları kapatın. Ders konusu videoda da vardı. Bakın şimdi ikinci video. Karşıdaki arkadaşa bakın gelen arkadaş. Hop, kapı açıldı. Arkadaşımız kapıya çarptı, düştü.
Bura çukuran var ya.
Yahu birader orada da kapı mı açılır demeyin, çünkü açılır. Sen kendini kollayacaksın. Nasıl yapacaksın? Sistemin sana söylediklerini uygulayarak. Böyle gidersen bodozlama arabanın yanından o kapı açıldığı zaman kül diye o kapıya kafayı atarsın. Bu böyle.
Doğru.
Açılmasın. E açılmasın da açılıyor işte yani. Biz deyince açılmamazlık etmiyor. Bak kitapta bahsedilmasın
Hocamın şu pozunu çok seviyorum.
da açılıyor işte yani. Biz deyince açılmamazlık
İnsana güven veren bir bakış bak. Harbiden güven veriyor, anladın mı? Diyorsun ki ya ben bu kitabı alsam harbiden ileri sürüş öğreneceğim yani.
etmiyor. Bak kitapta bahsettik. E, konum seçiminde üç kriter bölümünde güvenlik balonu var. Park etmiş araçlara en az bir kapı mesafesi bırakılarak geçilmesi yazılı olmayan bir kuraldır. Ha, şu yukarıdaki barkodu soruyorsunuz, onu söyleyeyim. Onu telefonla okutunca o konuyla ilgili videoya gidiyorsunuz.
Ha ne güzel la.
Benim çektiğim bir videoya gidiyorsunuz. Yani sorulmuştu, hemen açıklayayım.
Ne, Zafer Hoca motoru sürüyor, kapıyı açıp Zafer Hoca düşüyor mu? Roleplay mi yapıyorlar? Merak ettim lan. Öyle bir şey varsa gülmekten ölürüm.
Kendinize. Burası benim için
Ha yok ya. Ben de Zafer Hoca bir R P yaptı da Zafer Hoca'yı düşürecekler falan sandım ya. Normal şey gösteriyor.
Barkodlu interaktif bir kitaptır yani. İşte yani. <laughs> Peki devam. Şimdi eğer bir kapı mesafesini kollayıp açılarak geçerseniz, yani güvenlik balonu oluşturursanız evinize kadar hiçbir şey olmadan gidersiniz.
Bu kitap altı yüz lira. Vallahi kardeşim ben motor sürsem bir gram düşünmem alırım. Çünkü senin hayatın demek bu ha. Hayatın oğlum, altı yüz lira veremeyecek misin hayatın için? Bunu çünkü alıp okuduğun an ben sana söyleyeyim takır takır hayatına devam edersin ve motorda çoğu riski ortadan kaldırırsın.
Basittir. Bu kurallar çok
Vermem ben işte. Ondan sonra davar gibi gidersin, kaza yaparsın işte.
basittir. Ama önce teorinizi güçlendirerek bunları okumanız gerekiyor. Herhangi bir kitaptan, güvendiğiniz herhangi bir kitaptan. Ben reklamı yapıyorum ama ayrı. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Bir kapı mesafesi en az.
Ben dene yanılı tercih ediyorum. Sen dene yanıl kardeşim. Sen deneme yanılma <laughs> yöntemiyle devam et. Sen öyle bir devam et bakalım ne oluyor.
Eğer bir kapı mesafesi yoksa durma hızına kadar düşün. Çünkü o kapı her an açılabilir. Siz de ona çarpabilirsiniz. Türkiye'nin kripto
Hocacığım çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar birinci videodaki sürücü benim. Herkese kazası belasız sürüşler diliyorum. Grupta aşırı derece bilmiş arkadaşlarımız var. <laughs> Linçlemişler resmen. Beni videom üç yüz altmış derece çekilmiş bir video ama Zafer hocam fark etmemiş galiba. Beni çeken tarafı görseydiniz anlaşılacak her şey. Ben orada ayna kontrolü yapıp sol şeride geçme hazırlığında her şey orada gelişiyormuş. Mesafe videoda göründüğü gibi uzak değil. O polis aracıyla Dacia sağdaki çıkışa kadar gidip oradan geçiyorlar emniyet şeridine. Ben o araçları sağdaki çıkışa girdiler diye okudum. Tam o anda soluma odaklandım. Önümdeki kadın şoför panik fren yaptığı için kontrayı versem de kurtaramadım. Olay bu şekilde gelişti. Videoda görünmeyen kısımlar var. Tam da benim söylediğimi yazmışsın ama Davut. Son anda gelişen olaya tepki vermeyip eski planında kaldığın için oluyor kaza. Ne yapsam önlerdim demezsen aynı kazayı yeniden yapabilirsin. Ders çıkartıp yola devam etmek en iyisi. Geçmiş olsun. Hocam zaten yanlışım yok demiyorum. İlla ki diğer arkadaşların yaşadığı kazalar ve benimkiler herkese ve bana örnek olması için paylaşıyoruz. Elimden geldiğince kendimi sürekli geliştirmeye çalışıyorum. En önemlisi de videoda göründüğü üzere ekipmansız sürmüyorum. İnşallah daha dikkatli olacağım ve bir ömür boyu motosiklet süreceğim Allah'ın izniyle. Süpersin. En az benim yaşıma kadar sür. Evet.